Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Dymension'da kurulu bir RollApp'iniz varsa datasını, yani data olarak Celestia'yı kullanıyorsanız bunu nasıl Avail'e geçireceğinize dair bir rehber ve video hazırlayacağız. İşlemler oldukça basit ve kısa sürüyor. Dediğim gibi tekrardan, eğer mevcut kurulu bir RollApp'iniz varsa buradaki datayı Avail'e geçiş yapabiliyorsunuz. Bu sayede Avail'den de ekstra bir airdrop alacaksınız. Şimdi direkt videoya geçelim. Mevcut RollApp'inizi durdurmanız gerekiyor ilk başta. Eğer systemd kullanıyorsanız bu komutla, normalde roller run komutuyla da nodunuzu çalıştırıyorsanız Ctrl C'ye basarak nodunuzu durdurabiliyorsunuz. Ben systemd'yi kurduğum için ilk baştaki komutu kullanacağım. Bunu kurduktan sonra bir çıktı vermiyorsa zaten systemd kuruludur. Eğer hani systemd kurulu değil gibi bir hata verirse zaten yüksek ihtimalle bu şekilde kurulum yapmışsınızdır. Ctrl C kombinasyonuyla nodunuzu durdurabilirsiniz. Akabinde bu komutla Avail'e geçişimizi gerçekleştiriyoruz. Burada size emin misiniz diyor. Bir önceki key'iniz komple kaldırılacak diyor. Burada yes, yani Y tuşuna basıp enter'lıyoruz. Burada bize Avail adresimizi veriyor. Bu adrese Faucet'tan token talep edeceğiz. Ben buradaki adresi alıyorum. Gördüğünüz gibi 5 ile başlıyor. Discord'a geliyorum. Burada Avail Faucet var. Buraya gelip request Avail adresim. Bu şekilde Avail'den token talep ediyorum arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi burada örneklerini vermişim. Bu adrese değil, siz kendi adresinize isteyeceksiniz. Sonrasında eğer yine systemd kullanıyorsanız start komutuyla RollApp'inizi çalıştırmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Burada da eğer bu komutla çalıştırdıysanız tekrar bu komutu giriyorsunuz. Şimdi buradan sonra node'umuzda yapmamız gereken bir işlemimiz kalmadı. Bundan sonraki işlemlerimizi GitHub'ımız üzerinden yapacağız. Pull request açtığınız profilinize giriyorsunuz GitHub'ta. Burada repoda zaten direkt görüntüleyebilirsiniz profilinize girdikten sonra. Burada Rollapp Registry fork'unuz var arkadaşlar. Buradaki fork'a girdikten sonra sync fork deyip önce update branch diyoruz.
Bunu dedikten sonra burada DevNet klasörü var. Oraya giriyoruz. Burada kendi pair'inizin adını sonrasında bulacaksınız arkadaşlar. Burada go to file veya Ctrl F ile bulabilirsiniz. Burada ben kendi pair'imin ismini giriyorum. Buraya girdikten sonra bu klasörde JSON dosyası var. Bizim değiştirmemiz gereken kısım bu. Bu kısım arkadaşlar. Celestia'dan itibaren. Ve burada gördüğünüz gibi bir kalem işareti var. Buradan edit diyoruz. Ardından şurayı şöyle alıyoruz. Direkt şöyle yapıştırıyoruz. Şuna da bir boşluk atalım. Bunu düzeltirim ben. Bunu da değiştirdikten sonra buraya herhangi bir açıklama yapabilirsiniz. Ne yaptığınızın pek önemi yok açıkçası. Buraya da Avail adresinizi gireceksiniz. Onu da Note'dan veya Discord'dan bulabilirsiniz zaten. Yazmıştık. Buraya da tırnak işaretlerini silmeden Avail adresini giriyorum. Yapmamız gereken işlemler bu kadardı. Buraya editledikten sonra commit diyoruz. Ve commit change diyoruz. Değişiklikleri yaptıktan sonra tekrardan kendi repomuza geliyoruz. Burada bu kısma tıkladıktan sonra open pull request diyoruz arkadaşlar. Tekrar burada create pull request diyoruz. Update DA to Avail yazabilirsiniz arkadaşlar. Buraya da create pull request diyoruz. Tekrardan. Ve gördüğünüz gibi pull request'imizi update etmiş olduk. Bu işlem onayladıktan sonra da Avail'den airdrop almaya hak kazanacaksınız. Airdrop demeyelim de işte daha çok teşvik testnet'ten ödül almaya hak kazanacaksınız. Tabii mevcut bir RollApp'iniz varsa bunu yapmak oldukça mantıklı. Videodaki tüm işlemler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.